Dursana biraz, konuşmam lazım. Önemli. Şöyle çek. Bu niye aradı ki şimdi ya? Alo?
Alo Seyfettin abi, çağrı bıraktın az evvel.
Anladım kardeşim. Haklısın tabii.
Haklıyım tabii abi. Anlamadım abi, hangi konuda haklıyım?
Ya bu konuyu bence uzatmayalım. Ben sana bunun açıklamasını yaptım ama.
Abi iyi misin? Tanımadın galiba. Halil ben, Halil.
Tamam da. Ya herkesin de sıkıntılı bir zamanı oluyor be kardeşim.
Sıkıntı ne abi?
Ya tamam be kardeşim, sonra arayacağım işte.
Abi ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Sen rahat bir yerde değil misin? Konuşamıyor mu acaba?
Ya sen kapa şimdi. Ben sana tekrar döneceğim.
Tabii tabii. Alo, alo. Kapattı. Anam ne oluyor ya?